Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın, videomu beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder iyi seyirler dileriz. Batı'nın eski Sovyetler Birliği ülkelerinin topraklarında askeri tesisler kurmaktan vazgeçmesi gerektiğini söyleyen Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, ABD'ye de mesaj gönderdi. ABD'nin nükleer silahlarının bulunmasının Rusya için kabul edilemez olduğunu vurgulayan Lavrov, bu silahların ABD'ye dönmesinin zamanının çoktan geldiğinin altını çizdi. Silahsızlanma konusundaki bir konferansta konuşan Lavrov, Ukrayna'daki trajediyi, orada ortaya çıkan suç rejiminin batılı hamilerinin yardım ve yataklığının bir sonucu olarak niteledi. Rusya'nın Ukrayna'da nükleer silah bulunmasının önüne geçmek için tüm önlemleri aldığını belirten Lavrov, Rusya'da kara bazlı orta ve kısa menzilli füzelerin daha önce de şu anda da bulunmadığını vurguladı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, başkent Kiev yakınlarındaki Gostomel kasabasında iki Rus helikopteri vurduğunu duyurdu. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı ise, sosyal medya hesabından sabah vurulan Rus helikopterinin vurulma görüntülerini de yayınladı.